Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Yerleşiyorsun, hiç kimse böyle hareket etmiyor. Hareket olmayınca da bereket olmuyor. Gol olmayınca abi senin bir kere golcüyü aldığın zaman sırf golcünün gol atması için değil, böyle takımın daha çok gol atması için de alırsın. Bütün golcüler de bunu söyler genelde. Zlatan İbrahimovic hariç herkes bunu söyler. Ben gol kralı olmasam da olur. Bizim takım hedefine ulaşsın, işte şampiyon olsun, hedef neyse onu kazansın yeter der. Ben de gollerimle yardımcı olursam çok iyi olur der. Ya bütün ihaleyi taraftara, bütün ihaleyi Falcao'ya, bütün ihaleyi Fatih Terim'e bırakmak bence yönetimde ne kadar başarısız olduğunu gösteren en önemli etken. Ben yapmadım, Mickey yaptı vardır ya karikatürlerde.
Hı hı. Ya zaten mesele bu. Herkes sorumluluğunu alsa, yoksa teknik eğitimde sorumluluğu var, yaptığı hatalar var. Geçen sene özellikle ilk devreyi bunu bu kapsamda net değerlendirebilirim. Teknik heyeti ağırlıklı değerlendirebilirim. Bu dönemde biraz sonuçlar değiştikçe kararlar duygusallaştı, onu söyleyebilirim. Ama mesela ya da işte tek tek futbolcular üzerine konuşabiliriz. Bunlar ayrı şeyler ama yani bunların kapsayan şey yönetim zaten. Niye kulüpler kongrelerinde yönetim seçiyorlar? Hepsindeki problemlerden sen de sorumlusun, sen de onları düzeltmek için çaba göster diye. Yoksa Falcao'yu siz istediğiniz aldık. Oldu. O zaman taraftan istediği direkt oluyorsa taraftar yönetsin kulübü. Kursun mesela bir 50 bin kişi arası kendi aralarında birilerini seçsin. İşte 5 tane Ultraslan'dan, 5 tane dışarıdan bireysel taraftar.
Galatasaray, adı da şey Galatasaray Temsilciler Meclisi değil mi?
Galatasaray onlar yönetsin. Böyle bir şey mi var yani?
5 tane liseden, 5 tane Ultraslan öyle mi olacak?
Abi böyle bir yönetim biçimi yok. Ya ben bu cümleyi duyduğumda bu zaten işi bitiren konu. Yani daha diğerlerine gelmiyorum yani. Kendi yani transfer dönemin boyunca taraftarı yani şöyle söyleyeyim. Galatasaray yönetimi sadece ve sadece kendi PR'ını yönetiyor. Galatasaray'da yapılan tek şey bu.
Aynen öyle. Kendi algısını yönetiyor.
Kendi algısını yönetiyor, kendi PR'ını yapıyor. Ben buradan ne çıkarabilirim? Kendime dair nasıl bir eleştiri ya da olumlu bir şey çıkarabilirim? Yani icraat yapmaktansa algısını yüksek tutmak. Çünkü şöyle bir şey var. Hani kabul etmek lazım. Yani bu yönetimin şu ana kadar gelebilmiş olmasının tek sebebi Dursun Özbek yönetimi.
Evet, o kadar başarısızdı ki
Dursun. Yani gerçek onlar da bunun tam tersiydi. O kadar kötü bir iletişimleri vardı ki yani insanın doğru şeye bile doğru diyesi gelmiyordu ya. Ben bir spor yazarı olarak söylüyorum bunu. O kadar sıkıntılı, o kadar taraftarla iletişim problemli, o kadar insanlara dokunamayan bir yönetim vardı ki ve o kadar kötü şekilde gittiler ki işte neredeler bunlar, tüydüler diyerek kongre üyelerine de hani kanına dokunacak bir şey söylendi orada. Dönüp dolaşıp bu yönetime Olması gerekenden daha fazla kredi geldi. Çünkü bundan önceki nasıl, bundan önceki nasıl, bundan önceki nasıl sürekli bir Dursun Özbek yönetimine gönderme oluyor taraftar içinde. Bir noktada ondan faydalanmak üzerine kurulu bir yönetim biçimi var. Yani ben kulübü nasıl yönetirim, bu kadroyu nasıl daha genişletirim, nasıl doğru yapı kurarım değil. Ya işte biz bu işten nasıl sıyırırız, biz bu işte nasıl tepki görmeyiz? Ya bunların üzerine şey var. Yani şeyi biliyorum mesela. Burada ilk hani gönderme yaptın ya, ilk yaptığımız knockout programının ben yönetim kurulu üyeleri tarafından izlendiğini biliyorum. Orada yapılan eleştirilerin ya bu değerlendirildiğini biliyorum mesela. Şey daha önemli yani. Medyada ne konuşuldu şeyden daha mühim. Yani Galatasaray'ın orta sahası eksik kalmış.
Gerçek değil de işte algımız nedir ona daha çok konsantre oluyorlar.
Hani kaç tane orta saha oyuncum var, kaç tane nitelikli orta saha oyuncum vardan çok bu nasıl konuşuluyor daha önemli. Böyle olunca da Galatasaray bir noktada hani o oyuncuyu sat, bu oyuncuyu sat, şu oyuncuyu sat. Elbette Galatasaray'da sonuçta şampiyon olan iyi bir kadrosu vardı. Erezyon'a uğraya uğraya bugüne geldik. Yani ben kadroyu konuşamıyoruz mesela. Bu kadroyu kim kurdu belli değil. Bakıyorsun konuşmalara, yok milli arada çok çalışmıyoruz. Yok Falcao siz istediniz aldık. Hani ne bileyim özür dileriz yani. Yani şey için.
Baksana ve herkes Zoom'dan konuş.
Ve medyada dahil medya taraftar özür dileriz yani Falcao transferi konuşulduğu için. Yani mesela siz gidip selfie çekmediniz mesela Falcao ile hani alacak gibi. Ondan sonra fotoğraflar yayılmadı.
Tabii ben çektirdim. Ben çektim ya.
Onda suçu. O fotoğrafı da ben çektim. Ben özür dilerim. Zaten
Pozu ben verdim, sen çektin. Fotoğrafı çeken Uğur Karakullukçu.
taraftarlar adına diyeyim.
Yanındaki de aslında öyle Ali Ece.
İzleyicilerimiz adına özür dileriz abi.
Ben böyle biraz daha Kolombiyalıları andırıyorum ya tip olarak. O yüzden aradan kaynadım ben. Şimdi şakayı bırakıp Granit şakayı gerçeğe gelelim. Çok doğru bir tespit. Algı yönetimine gerçek yönetiminden daha fazla ağırlık verdiği için mevcut Galatasaray yönetimi bu sıkıntılar yaşanıyor.
Hı hı. Aynen.
Teknik direktörün hataları var mıdır? Vardır. Geçen sezonun özellikle ilk yarısındakileri bol bol dile getirdik.
Yok bu sene de var.
Evet, oyuncuların daha iyi, evet Falcao'nun <clears throat> Falcao böyle yeterince top alamıyorsa Monaco'da da bir ara yeterince top alamıyordu.
Bu sene de var.
Ama top tekniği çok gelişkin bir oyuncu. Pas oyununa yatkın. Emre Kılınç'a yaptığı asiste gördüğümüz gibi bir geriye gelip Falcao böyle top alabilecek yeteneklere sahip.
Hı hı.
Bunu daha fazla sergilemelidir. Tamam bu. Bu kadar ama. Şimdi gerisi bir kere şu bak nasıl bir işte algıcılığa konsantrasyon var ki bak. En çok kafama takılan nokta bu oldu Uğur'cum. 24 Ekim Cumartesi Divan Kurulu var. Pandemi nedeniyle işte online yapılacak tabii ki toplantılar. Siz açıklamaları o şekilde yapıyorsunuz. Divan kuruluna gelince mi tüzüğe aykırı? Tüzüğe sadece bu mu aykırı?
Sonra çok olağanüstü bir dönem. Yani Ali Sami Bey çok vizyon sahibi, geleceği iyi gören, okuyan, güzel ve hedefler koymuş birisi kurucu olarak ama 1905 yılında da 2020 yılındaki pandemiyi görememesi onun hatası değil.
Hı hı.
Ya ne demek canım, böyle bahane olur mu? Çıkacaksınız divan kurulunda. Muhalif üyeler falan fark etmez. Hepiniz böyle Galatasaray'ın üyesisiniz. Sonra bu ne demek? Sayın Başkan gerçekten ya bak, Sayın Başkan'ın geçen sezonki bazı açıklamaları ne kadar iyiydi. Ne zaman ne söylemesi gerektiğini ne kadar doğru, bak hem böyle Spinoza örneği veriyordu.
Hı hı.
Ayet okuyordu bazen. Bazen gidip yine başka felsefi derinlik ve entegre, yani insanların ne kadar anlamasını, nasıl anlamasını istiyorsa o şekilde anlatıyordu. Anladın mı?
Hı hı.
Bazen bütün geniş kitlelere hitap edip bazen de mesela bir şey örneği Spinoza. Çok acayip güzel yapıyordu bu işi. Ama bak Sayın Başkan şimdi geçmiş olsun, üst üste çok talihsiz rahatsızlıklar geçirdiniz. Ben sizi çok iyi anlıyorum ve o dönemde de mümkün olduğu kadar her vicdan sahibi insan gibi sizleri gereğinden fazla eleştirmemeye çalıştık. Haksızlık olurdu ama şimdi sizin de yaptığınız birazcık haksızlık oluyor. Kendinizle çelişiyorsunuz. Herkes Zoom'dan konuşuyor ne demek? Yahu izin alamıyoruz, anlayın artık. Bir de divan kurulumuz var. Çok eleştiri alıyoruz. Başka kulüplerde divan kurulları yönetime yardımcılar. Dur. Sezon başında da Sayın Mustafa Cengiz'e hiç yakıştıramadığım şuydu. Diğer camiaların muhabirleri kendi takımlarına destek veriyor, kendi takımları için uğraşıyor diye. İşte algıcılık batağına burada maalesef saplandınız ilk. Ya böyle şey olur mu? Galatasaray Lisesi'nin girişinde ne yazıyor? Tevfik Fikret'in resmi niye var içeride? Gerçeği söyleyin, tek size faydalı olan gerçektir diye. Bir şeyi hele hele böyle seviyorsan, yani birini seviyorsan ona daha da fazla gerçeği söyleyeceksin. Ne yapıyorsunuz? Bu hoş bir şey mi ya? Yani diyorsunuz ki muhabirlerin hepsi muhabirliği ve haberciliği bıraksın, militan olsun demeye getiriyorsunuz. Bu ben öyle anlıyorum. Bakın çok ters tepti. Geçtiğimiz sezonlarda birçok sizin zor duruma düşürecek haberleri yumuşatarak veren, uzun top atan konu gelince insanlar bu kez direkt olarak onların da yerine yapmaya başladı. Bak tek örnek vereceğim. Geçen sezon Serdar Çelikler her son roundda bak bunlar Galatasaray muhabirlerinde bu haber yok, bu haber yok diye böbürleniyordu ya.
Hı hı.
Şimdi buyur hepsinde hepsi var.
Abi Ali Naci şey dediler.
Ali Naci'yi zaten söyleyecektim.
Yani NDI'ye transferin haberini veren yöneticiyi biliyorum. Zaten yönetici dediğinde 3 kişinin, başkan dahil 3 kişi konuşuluyor. Biliniyor zaten, ben söylememe gerek yok. Haberi veriyorlar, çocuğa haber yapıyor. Bir gün sonra siteden yalanlanıyor abi. İnanılmaz bir olay ya. Yani insan deli çıkar abi. Ya bu yalanlama muhabbetine çok girmek istemiyorum. Çünkü benzer bir şey ben yaşadım. Benimle ilgili konuşuyorum zannedecekler ama burada hakikaten ya Galatasaray için kötü bir durum var. Bunun için konuşuyoruz aslında. Konuştuğumuz şeyler de Galatasaray için hiç olmaması gereken şeyler. Pandemi döneminin en büyük talihsizliklerinden biri bu. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Pandemiyi yok edelim.
Keşke.
Bütün olumsuzlukları da yok edelim. Ama Galatasaray yönetimi zaten kurulduğu gün, ikinci kez seçildiği gün bile kuvvetli bir yönetim değil. Galatasaray yönetiminde dördüncü bir isim yok. Zaten başkan artı iki isim yönetiliyor ki ben onları yani o noktada da yeterince liyakat olduğunu düşünmüyorum.
Bu Galatasaray'ın tarihsel tarzı değil ama işte.
Yani
Galatasaray'ın tarihsel tarzıyla büyük çelişki bu.
Galatasaray Ünal Aysal yönetim, Ünal Aysal'ın ilk yönetiminde 4 tane daha başkan adayı olabilecek potansiyelde insan vardı.
Bravo.
Ali Dürüst vardı. Adnan Öztürk vardı. Yani say say bitmez o yönetim.
Lütfi Bey vardı.
Çok yani hakikaten kuvvetli bir yapı vardı. Bu nokta Ünal Aysal'ın gidişini de hatırlarsınız. Ünal Aysal da bütün Ali Dürüst ekibi diğer insanları tek tek tasfiye ede ede tek adamla dönüştükten sonra istifa noktasına gelmişti.
Başarısızlığı da ona sebep oldu zaten.
Yani o yüzden Galatasaray'ın geleneğinde güçlü yönetimler vardır. Burada güçlü yönetimi bırak, yönetim yani yönetim yönetmiyor abi. Yönetim kendi algısını yönetiyor. Bu kadar basit. Başka bir şey yok.
Aynen öyle. Aynen, aynen. Şöyle bitireceğim. Sen o konuda konuşmak istemiyorsun ama benim nacizane herkesin bilmesini istedim.
Hı?
Böyle şeyler olur. Kulüpler, muhabirler. Sonunda da ama genellikle yöneticiler gidici olur. Gerçeğin peşinde kalan yorumcular, muhabirler, arkadaşlarımız kalıcı olur. Gerçeğin ters tarafından dolananlar ya da yöneticilerin bir süre kullanışlı elemanlığını yapanlar hep yok olur bizim sektörde. Yalnız Florya'nın altını çizerek sana o açıklamada aklınca laf tırnak içine soktuğunu zanneden kim onu öğren.
Hı hı.
O kişi Galatasaray'a çok zararlı birisi. Onu öğrenmeni öneririm sana. Ben kim olduğunu tahmin ediyorum. Ama olayı daha uzatmayacağım. Çünkü sen gayet
Ben açıklamanın ne şekilde, kaç kişi tarafından nasıl, nerede yazıldığını biliyorum yani.
güzel. Bunları öğren. Öğren.
Yok biliyorum çünkü ben sormama da gerek yok.
Öğren de büyü şarkısı var. Adiloş Bebe. Serdar İçeriker çok güzel söyler şarkıyı. Adiloş Bebe'ydi değil mi o söylediği şarkı geçen sene? Tabii. Bakıyorlar bana böyle. Tamam, Cem Karaca'dan başka şarkıyla devam ediyoruz şimdi. Kavga. Çünkü hangi bölüme geçiyoruz? Beşiktaş bölümüne geçiyoruz.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.